Sevgili dostlar, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Faan English Academy'ye hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızda olduğum için çok mutluyum. Bu videomuz konusuysa To be verbs. To be verbs nedir? Hangiler to be verbs'tir? To be verbs'ı şimdilik zamanda hangi öznelerle kullanabiliriz? Geçmiş zamanı nasıl cümle kurabiliriz? Bunları hepsini bu videoda öğreneceğiz arkadaşlar. Birer beğeninizi alırım. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. To be verbs. To be verbs are those which are used to show state in the sentences. Yani to be verbs onlardır ki cümlenin şeklini bize gösteriyor. Veya kısaca to be fiili İngilizce'de olmak anlamına gelir ve dilin en temel yardımcı fiilidir. Am, is, are gibi halları vardır ve özneye göre değişir. Hem isim cümlelerinde yüklem olarak hem de zaman yapımlarında yardımcı fiil olarak kullanılır. To be verbs hangilerdir? They are as follow: Am, is, are, was, were. Bu beş tane to be verbs'tir arkadaşlar. Ki üç tanesini şimdilik zamanda ve iki tanesini geçmiş zamana cümle kurabilmemiz için kullanıyoruz. Example, yani örnek. I'm a teacher. Ben bir öğretmenim. He is a doctor. O erkek, o adam bir doktordur. She was a nurse. O kadın bir hemşireydi. They were student. Onlar öğrencilerdi. Ve present conjugation, yani şimdilik zamanda hangi öznelerle hangi to be verbs'ları kullanabiliriz arkadaşlar? I ile her zaman am kullanıyoruz. I, ben. He, she, it. He, o erkek. She, o kadın. It, o şey veya o hayvan. Bunlarla her zaman şimdilik zamanı bir cümle kurmak istediğimizde is kullanıyoruz. He is, she is, it is. Bunlar tekli öznelerdir. Tekli öznelerle bu şekilde de söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Tekli öznelerle is kullanıyoruz. Çoklu öznelerle de are kullanıyoruz. Çoklu öznelerimiz hangilerdir? They, onlar, we, biz, you, siz veya sen. Bunlarla are kullanıyoruz. Yani they are, we are, you are. Şu şekilde arkadaşlar. Ve past conjunction'ı, past conjugation I, he, she, it teklilerle was kullanıyoruz ve çoklularla were kullanıyoruz. Yani I was, he was, she was, it was. Ve çoklular they were, we were, you were. Şu şekilde arkadaşlar. Ve not.
The to be verbs usual from their question simple by inversion and the negative by taking not after themselves. Ne diyor arkadaşlar? Yani bir cümle normal halinde üç şekli vardır. Sade, soru işareti ve negatif. Bunları to be verbs vasıtayla, yani to be verbs'lerle nasıl cümle kurabiliriz? I am a teacher, yani özne, fiil ve cümlenin tamamlayan kelimeler. Yani subject plus verb plus complement. Subject özne, verbs fiil, complement ise cümleyi tamamlayan kelimeler arkadaşlar. Ne yaptı? I am a teacher. Ben bir öğretmen, ben bir öğretmenim. Eğer bunu sormak istediğimizde veya soru şeklinde söylemek istediğimizde cümleyi nasıl kurabiliriz arkadaşlar? To be verbs'ları cümlenin başında kullanıyoruz. Şimdilik zamanda am I a teacher? Yani ne yaptık? Fiil subject'le, yani verb subject'le yer değiştirdi. Yani fiil özneyle yer değiştirdi. Ne yaptık? Am I a teacher? Bakın fiil cümlenin başına geldi. Yani to be verbs'lar cümlenin başına geldiği zaman ne oluyor? Cümlemiz soru işaretine kendini alıyor. I'm a teacher. Ben bir öğretmen miyim? Ve negatif şeklinde söylemek istediğimizde, yani ben değilim bir şeyi söylemek istediğimizde ne yaparız arkadaşlar? Cümlemizde bir not ekliyoruz. I'm a not, I'm not, I am not a teacher. Ben bir öğretmen değilim. Yani subject kendi yerinde kalıyor, verbs kendi yerinde kalıyor ve bir not ekliyoruz ve cümlenin tamamlayan kelimeleri tekrar da cümlemizde kullanıyoruz arkadaşlar. Nasıl? I, özne, am, fiil, not ekledik. Ondan sonra cümleyi tamamlayan kelimelerimiz hangidir? A teacher. Cümlemizi a teacher ile tamamlıyoruz. I'm not a teacher. Ben bir öğretmen değilim. Şu şekilde arkadaşlar. Ve ilk başta size söylemiş olduğumuz gibi arkadaşlar, isim cümlelerinde yüklem olarak gelir dedik to be verbs. Örnek, I'm a teacher. Ben bir öğretmenim. Veya she is happy. O kadın mutlu. Veya o mutlu diyebiliyoruz. Zaman yapımlarında yardımcı fiil olarak geliyor dedik. Present continuous. Şimdilik zaman yani. I'm studying English. Studying kendi başında bir fiil.
I am I am studying English. Ben İngilizce çalışıyorum. Burada I am yardımcı fiil olarak normal fiilimiz studying. Kendine ing aldı ve İngilizce ben İngilizce çalışıyorum diyebiliyoruz arkadaşlar. Veya passive voice. The book is writing by him. The book is written by him. The book, kitap, is normal to be verbs ama written yani daha önce geçmiş zamanda yapılmış. Şimdilik zamanda ing aldı. Burada tin aldığında cümlenin yani cümlenin fiil şey geçmiş şeklinde kendini almış. The book is writing by him. Kitap onun tarafında yazılmıştır diyebiliriz. Durum ve kimlik belirtmede they are friends. They çoklu özne, they ne yapıyorduk? Are kullanıyorduk. Friends. Normalde friend bir kelime ve arkadaş anlamına gelir. Ama arkasında bir s aldığında ne oluyor? Çok oluyor arkadaşlar. Yani çok dört beş kişiden oluşan bir ekip diyebiliriz. They are friends. Onlar nedir? Onlar arkadaşlar. It is cold today. Bugün hava soğuk. Durumu bildiriyoruz arkadaşlar bu cümlemizde. It is cold today. Bugün hava soğuk. Planı gelecek zamanda. Yani gelecek zamanda bir planımız var. Bunu söylemek için to be verbs kullanıyoruz ve yine de to be verbs burada yardımcı fiil olarak giriyor arkadaşlar. We are going to visit London tomorrow. We are going to visit London tomorrow. Biz yarın Londra'ya ziyaret edeceğiz. We, biz, çoklu zemir ne kullanıyoruz? Are kullanıyoruz. Going to bir yere niyetlendiğimizde, planladığımızda ne kullanıyoruz? Going to cümlemizde kullanıyoruz. Visit, gezeceğiz, edeceğiz, ziyaret etmek visit oluyor. Londra, London, tomorrow, yarın. Yani we are going to visit London tomorrow. Yarın Londra'ya ziyaret edeceğiz. Bu videomuz şu kadardı arkadaşlar. Şuraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Birer beğeninizi alırım ve bu video hakkında yorum yapmak istediğiniz bir yer varsa yorumlarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.